Değerli katılımcılar, kıymetli paydaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Murat Bey 14 yıldır yapıldığını söyledi İstanbul Sohbetleri'nin. Sanırım İstanbul Sohbetleri'nin sonuncusunu 9 yıl önce yine bizim sponsorluğumuzda yapmışız. Kısmet 9 yıl sonra bugün yine bizim sponsorluğumuzda sizlerin de kıymetli katılımlarıyla yapıyoruz. Katılımdan da çok memnunuz. Bizi yalnız bırakmadığınız için tekrar teşekkür ediyoruz. Burada bir araya gelmemizin, birbirimizi dinlemek ve tecrübeleri paylaşmamız açısından ne kadar değerli olduğunun farkında olduğunu bir kez daha olduğumuzu bir kez daha söylemek istiyorum. Dünya değişiyor. Büyük bir dönüşümün tam ortasındayız. Geçmişte çok uzun sürelerde gerçekleşen değişimler bugün artık 10 yıl, 20 yıl gibi sürelerde, çok kısa sürelerde gerçekleşiyor. Eskiden 100 yıla sığan gelişmeler bugün artık 10 yılda hayata geçiyor. Birçok konuda dün yani bilim kurgu filmlerinde hayal olduğunu düşündüğümüz birçok konuda bunların ya gerçekleştiğini ya da gerçekleşmekte olduğunu görüyoruz. İşte hepimizin bildiği üzere yapay zeka ve benzeri gelişmeler artık günlük hayatın son derece içerisinde. İşte bugün gündeme düştüğü üzere bir yapay zeka savaşlarından bile bahsedebiliriz artık. Çünkü bugün Elon Musk yapay zeka kullanması halinde Apple'ı kullanmayacağını, çalışanlarına Apple kullandırmayacağını açıkladı. Artık böyle farklı yerlere giden bir dünyayla hemhal oluyoruz. Bildiğiniz gibi çelik sektörü oyuncuları olarak her dönem farklı zorluklar ile başa çıkmak zorunda kalıyoruz. Dengelerin sürekli değiştiği bu sektörde son 4 yılda dünya ile birlikte pandemiyi, Ukrayna-Rus savaşı sonrasında çok ciddi bir enerji darboğazını, Türkiye'ye özel asrın felaketi diye nitelendirilen bir deprem yaşadık. Yaşanan her yeni gelişmede ticaretin defaatle sekteye uğradığını gözlemledik ve yerel tedariğin yeterli ve sürdürülebilir olmasının önemini hep birlikte bir kez daha idrak ettik.
Sanayimizin büyümesi için çelik sektörünün olmazsa olmaz olduğunu, hatta bağımsız bir ülke olmanın temel unsurlarından biri olduğunu senelerdir ifade ediyoruz. 60 yaşına yaklaşan, bir yılımız kaldı 60'a, böyle söyleyeyim. 60 yaşına yaklaşan Erdemir ve İsdemir şirketlerimiz ile Türkiye ekonomisinin gelişim ve dönüşümlerine sürekli katkı sağladık. Bundan sonra da sağlamaya devam edeceğiz. Eğer bir ülkede potansiyel var ise, ki Türkiye çok büyük potansiyelleri olan bir ülke, bu potansiyelin kullanılması için öncelikle yerel çelik sektörünün geliştirilmesi gerektiğini düşündük. Ve buna göre aksiyon almaktan hiçbir zaman çekinmedik. Bu gerçeğin dünya genelinde giderek daha yüksek sesle ifade edildiğini gözlemlediğimiz için de memnuniyet duyuyoruz. Özellikle Hindistan'dan Mısır'a kadar geleceğe yönelik büyüme stratejileri olan ve bu yönleriyle öne çıkan ülkelerin ilk olarak çelik sektörüne yatırım yaptığını görüyoruz. Çelik sektörü hali hazırda gelişmiş olan ülkeler ise artan haksız ithal rekabete karşı kendi sanayilerini korumak için ard arda tedbirler açıklıyor. Hepimizin bildiği üzere Amerika ve Avrupa bu tedbirlerde başı çekiyor. Hatta Amerika'da neredeyse artık bu bir seçim malzemesi olmuş durumda. Buradaki haksız ithal rekabet vurgusuna da özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü adil rekabet gelişimi ne kadar destekliyorsa haksız rekabet de gelişimi bir o kadar engelliyor. Sektörümüzün büyük yatırımlar ve fedakarlıklar ile kurduğu kapasiteleri korumak için bu kapasiteleri verimli kullanmak ancak adil rekabet ile mümkün. Rekabet şartlarının tesis edilmesi, adil rekabet şartlarının mutlaka tesis edilmesi gerekiyor. Sektörün biraz önce de izlediğiniz filmde gördüğünüz üzere ciddi hedefleri var. Özellikle bu net sıfır hedefinde, yani karbon zero hedefinde bilinen adıyla ulaşması yolunda gerçekleştirilecek tüm yatırımlar için mevcut kapasitelerden güç alınması gerekiyor. Bu bir gerçek. Bu noktada tedarikçiler ve müşteriler olarak birbirimizi anlamamız ve birlikte çalışmamızın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ne mutlu ki ülkemiz açısından da fırsatlar günden güne artıyor. Yaşanan küresel gelişmeler ülkemizin insan kaynağı ve lokasyonu dolayısıyla sahip olduğu potansiyeli her geçen gün öne çıkartmaya devam ediyor.
Üstelik bu potansiyelin gerçekleşmesinin sadece ülkemiz için değil, çevre ülkeler açısından da faydalı olacağı anlaşılıyor. Otomotiv, imalat sanayileri ve enerji gibi çelik tüketen sektörlerin giderek artan öneminin yerel tedarikçi olarak bizim de sorumluluklarımızı arttırdığının bilincindeyiz. Erdemir ve İsdemir olarak bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonrasında da taşın altına elimizi koymaya devam edeceğiz. Bugünün gündem maddesi olan yeşil çeliğe ulaşmak için oluşturduğumuz net sıfır yol haritamızda hatırlayacağınız üzere 2030 yılına kadar %25, 2040 yılına kadar da %40 karbon emisyonumuzu azaltmayı hedefliyoruz. Ve nihai olarak da 2050 yılında net sıfıra ulaşmak temel hedefimiz. Ülkemizdeki yeşil çelik dönüşümünü diğer üretici firmalar ve sizlerle birlikte gerçekleştirmek için çalışıyor olacağız. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Özellikle hemen hemen herkes çok düşük karlılıklarla çalışmak zorunda kalıyor. Belki de 2015'ten sonra, 2016'dan sonra ki son 10 yılın en zor yılında olduğumuzu söylemek bence hata olmaz. Yani hemen hemen herkes açısından durumun böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü konuştuğum tüm paydaşlarımız, tüm müşterilerimiz, herkes bu konuda ciddi bir sıkıntı içerisinde. Çok düşük kâr marjlarıyla çalışıyoruz. Çünkü rekabet edebilmenin başka bir şartı yok maalesef. Çin, işte dün de olduğu gibi yarın da ve bundan sonrasında da en büyük sıkıntımız olmaya devam edecek. Türk hükümeti elektrikli araçlar ve diğer araçları da kapsayacak şekilde bildiğiniz üzere %50'lik bir vergi getirdi. Yani %40 artı 10, toplam %50'lik bir vergi getirdi Türkiye otomotiv sektörünü korumak için. Bu bence çok doğru bir adım. Buna benzer adımları bundan sonrasında da bekliyoruz. Çünkü başka türlü bu haksız rekabeti engellemenin yolu gözükmüyor. Hepimizin bildiği üzere Ukrayna-Rus savaşı sonrasında ortaya çıkan olumsuzluklardan en çok faydalanan Çin oldu. Hemen hemen her konuda Rusya ile olan ilişkilerini geliştirdi ve hepinizin bildiği üzere son sanırım 20 yılın en büyük ihracatını gerçekleştirdi Rusya Çin'e. Ve bunu da büyük bir kutlama ile ilan etti. Rusya kendi çözümünü Çin'e olan ticaretini arttırmakta buldu ve bunu bundan sonrasında da yapmaya devam edecek. Bize düşen Bu durumda, yani bu şartlarda ayakta kalabilmenin yolunu bulmak. Yani bu salondaki herkesin derdinin aynı olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde bugünler de geçecek. Bir şekilde daha iyi günler de gelecek. Ama yapmak zorunda olduğumuz yatırımlar, konuşmamda da belirttiğim üzere bu kapasiteleri kullanmamızı ve bu kapasitelerden kar üretmemizi, gelir üretmemizi gerektiriyor. Aksi halde milyar dolarlık yatırımları yapmak çok mümkün değil. Sadece bizim için değil, hemen hemen tüm diğer üreticiler için, tüm çelik üreticileri için aynı şey söz konusu. Maalesef. Yani bugün burada olanlar ya da olmayanlar, herkes aynı sarmalın içerisinde. Herkesin ciddi yatırımı var. İşte hattı durduran var, bakıma alan var. Öyle ya da böyle bir şeyler yapıp böyle kendisini uydurmaya, yani uydurmaya derken mevcut duruma adapte olmaya çalışan çelik şirketlerimiz var. Bence bundan sonrasında, yani geleceği kurgularken hem sizlerin hem de bizim işbirliğimiz son derece önemli. Birbirimizi çok iyi anlamamız gerekiyor. Her iki tarafın kazandığı ortamları oluşturmamız gerekiyor. Biz bunu yapmak için çalışacağız. Tek söyleyebileceğim bu. Elimizden geldiği kadar sektörün piyasa yapıcısı olarak sizlerin yanınızda durmaya devam edeceğiz. Umarım bunu hep birlikte gerçekleştiriyor oluruz. Bugün panelistlerimizi Murat Bey tanıttı ama ben yine de kendilerine bir teşekkür etmek istiyorum. Kıymetli zamanlarını bize ayırdılar, geldiler. Çok teşekkür ediyoruz. Uzak yollardan geldiler. Baran Bey gibi Bursa'dan geldi Baran Bey. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz yani herkese, tüm katılımcılara. Bugün bizim açımızdan operasyonel mükemmellik ve sürdürülebilirlik direktörümüz Tayfun Bey burada. Kendisi çok uzun süredir bu sınırda karbon düzenleme mekanizması ve diğer konularda çok detaylı bir şekilde çalışıyor. Neredeyse son 5 yılını buraya vakfetti desem yeridir diye düşünüyorum. O yüzden ondan da hani maksimum faydalanacağınızı ve aklınızdaki her türlü soruyu yönelterek istifade edeceğimizi düşünüyorum. Son olarak sözümü bitirmeden önce bugün bizlerle birlikte olacak yine ricamızı kırmayan değerli ekonomist Sayın Fatih Keresteci'nin de kıymetli sunumunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz.